Merhaba sevgili balıklar. bir Ağustos ve yedi Ağustos arası burçlarımızı neler bekliyor diye devam ediyoruz ve sevgili balıklar diyoruz, yükselen ay ve kendi balık olanlar. Evet, balıkların Neptün retroları yüzünden hala başları dertte. Çünkü çok takıldığı konular var, çözemediği konular var. Bu konu uzadı gitti biliyorum sevgili balıklar, takıldı. Bazı hayalleriniz blokajlaştı, bir türlü yürümüyor. Ama yapacak bir şey yok. Bir düşünün bakalım neler olması gerekiyordu hayatınızda. Evet, bu arada çalışma hayatınızla ilgili konularda bir yeni ay doğmuştu geçen hafta. Bu yeni ayın etkilerini hala sürdürüyorsunuz. Uzun süredir hayata geçiremediğiniz hobileriniz varsa, günlük hayatınızdaki insanlarla ilişkileriniz varsa bunlar yavaş yavaş gelişiyor, şekil değiştiriyor ve yeni bir döneme giriyor. Yani sevgili balıkların sezgisellikleri güzel çalışıyor. Bu arada Mars'tan da çok güzel etki alıyorsunuz. Biliyorsunuz Mars toprak burcu olan Boğa'da, Neptün sizin hayallerinizi destekliyor. Hatta sizin hayallerinizi gerçekleştirmek için çevresel koşulları için size güç veriyor. Ve siz, e, siz olmayan, belki zaman zaman korkularınız olan cesareti Mars sayesinde ortaya çıkarıyorsunuz ve çok güzel fırsatlar yaratıyor. Ve bu arada Yengeç Burcu'nda biliyorsunuz hala Venüs var. Sizin aşk ve kariyer evinizde, aşk ve sosyal evinizde. Çok seviliyorsunuz. Sevdiğiniz insanlarla bir arada olmak sizi mutlu ediyor. Hatta duygusal ve anaç taraflarınız ortada. İnsanlara yardım ediyorsunuz. Sanatsal taraflarınız var. Bol bol konserde, sanatsal olaylarda bunlar size iyi geliyor. Gittiğiniz ortamlarda güzel sözler duyuyorsunuz. Bunlar sizin için motive edici bir güç oluşturuyor. Fakat bu arada da Merkür Aslan Burcu'nda Cuma'ya kadar size iş yaptığınız insanlarla hızlı bir şekilde organize sağlıyor. Bu organizeyi hızlı eğer bu hafta Cuma'ya kadar hallederseniz Cuma'dan sonra Merkür sizin zıt burcunuza, Başak Burcu'na geçiyor. Evet, orada birazcık kafanız karışabilir. Sizin yapmak istediğiniz hayaller karşı tarafın sizin üzerinizdeki dayatlı, dayatmaca cümleleri biraz yorabilir sizi. Ama çevrenizdeki insanlarla biraz fazla hareket etmeye başlayacaksınız, konuşacaksınız. Dedikoduların içinde de olabilirsiniz. Aman dikkat edin sevgili balıklar. Hiç istemediğiniz konulara çok fazla girmeyin, yanaşmayın. Çok fazla o konular üzerinde kendinizi irdelemeyin. Evet, bu tür konular sizden uzak kalsın ama çevrede yaşanan bir sürü konuları da duyarak kendi içinizde kendi yorumlarınızı yapacaksınız. Yani balıklar hem sezgisel hem de mantıksal olarak güzel bir haftanın içindeler. Bu haftayı bol bol kullanabilirsiniz. Çünkü enerjiniz, enerji akıyor size.
Tabii ki Merkür sayesinde daha konuşkan olacaksınız. Konuştuğunuz konuların arkası gelecek. Arkası geldikçe önünüz açılacak. Ortak çalışmalar, ortak işler, sistemler, programlar, bütün bunlar elden geçecek, yeniden kurgulanacak. Yani siz sevgili balıkların sosyal ilişkileri yeniden gündeme gelecek. Evet, güzel ilerleyen hoş dönemlerinizden birini yaşıyorsunuz sevgili balıklar. Özellikle Yengeç'teki Venüs'ten çok güzel etki alıyorsunuz. Pazartesi ve salıya bakınca e, ay sizin zıt burcunuzda. Duygusal bir gerilim olabilir ya da meraklı bir gerilim. Karşı tarafla sizin aranızda geçen duygusal bağlar, konuşmalar, güzel duygular. Bunlar böyle bir esinti şeklinde gelebilir. Akıllı ve mantıklı insanların sizin üzerinizdeki konuşmalarından çok büyük bir etki alabiliyorsunuz ve zevk alıyorsunuz. İstiyorsunuz ki sizin hayallerinizi gerçekleştirecek akıllı insanlarla bir arada olmak, bunları sağlayabilirsiniz. Çarşamba ve Perşembe biraz maddi konular gündeme gelecek. Paranızı birazcık idare etmek zorundasınız. Adaletli seçimler istiyorsunuz. Size verilen ödemeleri birazcık gözden geçiriyorsunuz. Ve zamla ilgili bir talebiniz var, talebiniz var ama o biraz gecikebilir, dikkatli olun. Cuma ve cumartesi günü ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte daha derin, daha böyle büyük aşkların içinde olacaksınız. Pazar günü biraz da eğlenceli olmak isteyeceksiniz ama gerilimli olduğunuz için o eğlenceden zevk almayabilirsiniz. En iyisi siz pazar gününü biraz evde hobilerinize ayırın, kendinize dönün. Ama cuma ve cumartesi muhteşem geziler, aşklar, ihtiraslı duygular sizden yana olacak diyoruz. Ve siz balıkları seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.